Dört aile bir otobüs kiralandı. 68 senenin yılbaşı gecesi Türkiye'ye geldik. Vallahi yolculuk bayağı buruktu yani. Türkçe bilmiyordum. Boşnakça sadece. Bulaşıkçı olarak girdim bir restoranda çalışmaya. Patronum derdi, oğlum koş bir çatal getir. Çatal gösteriyor nedir? Ben hemen aklımda onu şey yapıyordum. Bütün arabaları falan her şeyi sattım. Bir dükkan tuttuk. Boyasını, badanasını kendimiz yaptık. Sıfırdan başladım. İrem Lokantası. Bugün yemeklerimizde ne var ustacığım?
Yumurtalı ıspanağımız var. Hünkar beğendiğimiz var.
Her gün değişiyor efendim.
Hijyene çok dikkat ediyoruz. Biraz da sevgimizi katıyoruz.
Boşnak köftesi dedikleri çevapçiç. Onu birkaç porsiyon atalım isterseniz pişsin. Boşnak köfte özelliği şu, ekmeksiz olması, esnek olması. Boşnaklar çile çekmiş insanlar yani. Çok zorluklar yaşamışlar. Anlatırken diken diken oluyorum şu anda. Çok katliam oldu. Yani bir sürü akrabam şehit oldu. Gittiğim zaman ben şok olmuştum. Srebrenica mesela, Goražde, her tarafı yakıp perişan ettiler. Süleyman Türkoğlu, 1956 eski Yugoslavya'da doğumlu, Sırbistan, Sancak bölgesinden. Bizim ailemiz köyde yaşadım, büyüdük. Okula orada başladım. İlkokul 4 seneydi Sırbistan'da. Ortaokul 2'den ayrıldım. Tabii köy hayatı. Sancak bölgesi çok güzel bir yer. Genelde hayvancılıkla geçinen bir yer. O zamanki maddi durumumuz çok iyiydi. Babam rahmetli Sarajevo'ya giderdi, Bosna'ya devamlı orada çalışıyordu. Nakit olarak paramız vardı. Tabii hayvanlarımız da vardı. 25 hektar arazimiz vardı, çok verimli. Tabii köy kızları yün iplik yaparlardı. O yünden kilim örerlerdi. Kilim ihracatımız vardı tabii, onu devlet yapıyordu Amerika'ya. Gayet güzeldi yani. Türkiye göç ettik. Tabii oradaki baskılardan dolayı, işte Müslüman olduğumuzdan dolayı Sırplar işte sizin yeriniz Türkiye, sizin burada ne işiniz var? O tip şeyler tabii. Ayrımcılık oluyordu. Benim bir halam gelmişti 56 senesinde İzmir'de, babamın kardeşi. Babam da orada 65 senesinde olacak herhalde. Bir Türkiye'ye geldi o zaman. Baktı camiler, güzel ortam harika, ezanlar okunuyor, çok dindardı. Döndükten sonra dedik, topladık işte ailenin kardeşlerini falan, dedik ki ben Türkiye'ye gitmek istiyorum. Memleketimiz bizim esas orası. 1968 senesinde bütün evrakları çıkardık. Oradaki toprakları sattılar çoğunu. Ondan sonra 68 senenin yılbaşı gecesi Türkiye'ye geldik. 4 aile bir otobüs kiralandı. Vallahi yolculuk bayağı buruktu yani. Buruk tabii. Herkes bütün sevdiklerimizi orada bıraktık. Buraya yeni bir şeye geldik. Hüzünlü bir yolculuktu. Burada da akrabalarımız vardı. O gece karşıladılar bizi İstanbul'da, Bayrampaşa'da. Bir ay misafir ettiler bizi. İşte ben o zaman 12 yaşındaydım. Babam rahmetli geldi. Pendik'e baktık. Burada da akrabalarımız vardı. Pendik çok daha güzel. Sakin bir belde. Deniz kenarı. Ondan sonra buraya geldik. Burada bir kiralık bir ev tuttuk. Herkes iş aramaya başladı. Türkçe bilmiyordum. Boşnakça sadece. Bulaşıkçı olarak girdim bir restoranda çalışmaya Pendik'te. Bulaşık yıkamaya başladık. O zaman sadece iş var mı abi onu biliyorduk. Başka bir şey bilmiyorduk. Patronun derdi, oğlum koş bir çatal getir. Ben çatal gösteriyor nedir? Ben hemen aklımda onu şey yapıyordum. Bahşiş ne olduğunu bilmiyordum. Yani kelimesinin anlamını bilmiyordum. O gün çalıştım, koşuyorum böyle. Akşam da patronum 12,5 lira bir bozuk para kesik kağıdın içine koydu, verdi bana. Ben de soruyorum bu ne? İşte mi kovuldum acaba dedim hani. Anlatamıyorum onu derdimi. Başladım ağlamaya. Adam da beni okşadı saçımı, dedi ki oğlum yok yarın çalışıyor çalışıyor sen gel dedi ya. O dedi bahşiş ama bahşiş ben olduğunu bilmiyorum ki tabii. Eve gittim. Rahmetli babam dedi bu ne? Dedi patron verdi. Nasıl verir bu kadar para? Onu çalmayasın. Yok dedi nasıl olur mu? Yok dedi bu olmaz dedi. O zaman maaşlar 150 liraydı. En büyük maaş 200 liraydı. 12,5 lira para. Babam rahmetli sabah kalktı gittik restoranta. Patronum kahve söyledi neyse muhabbette başladılar. Patronum da Arnavut asıllıydı. Babam da Arnavutça konuşuyordu. Yoksa başka türlü anlaşamazdı. Başladılar konuşma işte böyle böyle böyle. Baktım gülüyor. Patron tabii anlatmış durumu. Patrona diyor sana ait bu. Sakın bunu yanlış yapmayacak. Ne gerekiyorsa yapacaksın. Bitti. Yok yok diyor çok iyi diyor çalışıyor. Problem yok diyor. Tabii lisan bilmemek. O zorlukları yaşadım çok. Ama sonra bir sene sonra atlattım onları hepsini. 1973 senesine kadar aşçının yanında yemekleri öğrendim yapmaya. Sonra Almanya'ya gittim. Amcalarım vardı orada. Çalışmak için, daha iyi bir para kazanabilmek için. Orada bir sene kaldım. Geldik tekrar burada başladık. 1976'da askere gittim. Askerliğim bittikten sonra Irak'a gittim. Bir Alman firmasında iş bulmuştum. Orada bir 4 sene çalıştım. Geldikten sonra lokanta açtım 84 senesinde. O zaman Sancak işkembe salonuydu. 8 sene orada bir işletmeciliği yaptık. Sonra kapattım. Ortaktı orası. Biraz da para kazanamıyorduk yani. Sonra Laleli'ye turizm işine başladım. Deri imalatı. Ondan sonra o işi de bıraktım. Geldim lokanta açtım. Sıfırdan başladım. İrem Lokantası. Bütün arabaları falan her şeyi sattım. Borcumu bitirdim. Bir dükkan tuttuk köşede. Boyasını, badanasını kendimiz yaptık. Masa, sandalye, veresiye aldık hepsini. Bismillah'ı açtık. Tabii 6 ay bir zorluk çektik. İlk açtığım zaman 6 ay işçi çalıştırmadım. Sadece kendim, eşim, baldızlarım, çocuklarım, kardeşim o şekilde bir aile lokantası olarak öyle devam ettim. En büyük desteğim ailem zaten. İnsanlar beni iyi tanır. Gelmeye başladı herkes sağ olsunlar. Ondan sonra 20 sene devam ettik. Ta ki bu geçtiğimiz sene ev sahibi dedi, dükkan bana lazım. Biz de bu dükkanı satın aldık bu sefer. Çok da fazla bir hayalim yok. Çocuklarım işte bu restoran güzel böyle yaşatsınlar. Bunu başka bir şey istemiyorum. Ben artık yaşlandım. Dinlenme ihtiyacım var biraz tabii ki. Burayı bir oturtturalım güzel. Ondan sonra Allah kerim. Bu Hikmet Usta. Benim hem ustam hem ortağım. Bugün yemeklerimizde ne var ustacığım?
Abi bugün yemeklerde yumurtalı ıspanağımız var, hünkâr beğendiğimiz var, İzmir köfte var, et sotem var, tavuk kavurma var, çorba, işkembe, mercimek, kelle paça, tavuk suyum var, yaprak dönerimiz var, tavuk dönerimiz var.
Her gün değişiyor efendim.
Hijyene çok dikkat ediyoruz. Kaliteli malzeme kullanıyoruz. Seçkin yerlerde et alıyoruz. Biraz da sevgimizi katıyoruz. Özen gösteriyoruz yemeklerine. En iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Bir esnaf çok dürüst olması gerekiyor. Müşterilere karşı çok saygılı olması gerekiyor. Ondan sonra gelen kişileri asla çevirmemesi lazım. Parası olmaz veya olur hiç fark etmiyor. Müşteriyi kırmamak lazım. Diyalog çok önemli. İyi diyalog olursa millet geliyor. Yaptığım işlerin arasında en zor iş lokanta işidir. Ki şu anda biraz kalifiye eleman bulmak çok zor. Bu hizmet türü olduğu için yani temizlik ister, kalite ister. Fiyat politikası çok düzgün olması lazım. Para kazanabilmeniz için. Yoksa yani çok zor bir iş bu.
Malzeme alırken çok güzel malzeme almanız lazım. Hem ucuz hem kaliteli. Vallahi en çok başarılı sırrı şu. Ben dürüst bir insanım. Kimseye yalanla asla yaklaşmadık. Bütün malzememiz kaliteli. Et. Bizim etimiz Balıkesir'den gelir. Özenle seçeriz et. Yani bir 10 tane kasapta çalışırım ben. Bir tane değil sadece. Beğenmediğim eti geri çeviririm. Öbür kasaba ararım. Muhakkak gelir yani temiz et gelene kadar. Balıkesir döner için en ideal odur. Şimdi efendim dönerimiz yaprak döner. Tek tek Balıkesir etlerinden seçilmiş bir şekilde ince ince açılıyor yaprak şeklinde. Ondan sonra terbiye ediliyor bu. Terbiye edildikten sonra bir gün sonra bunu takıyoruz bu şekilde. Tabii arada kuzu yağı var hafif. Başka herhangi bir katkı yok. Dana eti sadece. Özenle yapıyoruz. Günlük 60-70 kilo. Bazen erken bittiği zaman 20 kilo daha takıyoruz. En çok tüketilen bir şeylerden birisi dönerimiz. Tabii o arada İskender yapıyoruz. Normal pilav üstü, sade, her türlü nasıl isteniyorsa. Ekmek arası, tombik. İstek çok olduğu için çeşit olsun diye tavuk döneri de yaptık. O da çok güzel, lezzetli. Hani istek üzerine, yoksa daha önce biz sadece et döneri yapıyorduk. Bu da sos var efendim. İskender sosu. Bu İskender ocağı. Öbür tarafta köftemiz var efendim. Boşnak köftesi dedikleri çevapçiç. Onu birkaç porsiyon atalım isterseniz pişsin. Boşnak köfte özelliği şu: ekmeksiz olması, esnek olması ayrı bir lezzet. Boşnaklar çok düzgün insanlardır. Yani %99. Çok çile çekmiş insanlar yani onu söyleyeyim. Çok zorluklar yaşamışlar yani hayatlarında. Tabii yeni nesil değişti, buranın havasını aldı, bu değişti tabii. Boşnak mutfağı şöyle, en çok tandır meşhurdur, köfte, çevapçiç. En meşhur bunlardır yani. Sulu yemek fazla bir şey yoktur Boşnakların. Mantı, börek, bu tip şeyler. Kuru fasulye meşhurdur, evet. Kuru eti, kuru fasulye. Meşhur turşuları vardır. Süt turşusu. Böyle biber dolmaya kaymak koyarlar, üstüne de sütü koyarlar. Soka. Ondan sonra ayvar var. Bunlar çok meşhurdur orada. Oranın merası çoktur. Küspe falan filan o da kullanılmıyor. Tuzlanıyor. Her sabah hayvana tuz atarlar. Ondan sonra salıyorlar. Sulak yerleri olduğu için hayvan orada otluyor her güzel otları. O şekilde sütü de güzel, tereyağısı. Ama sulu yemek olarak Türkiye tabii ki bir numara. Buraya göç ettikten sonra işte 1973 senesinde Almanya'ya gittikten sonra dönüşte gene uğradım oraya. Doğduğum yere. Orada amcam vardı, halalarım vardı, akraba, bir sürü akraba. Orada 300 tane hane akrabam vardı. Hala hayalimde böyle gezdiğim yerler, dolaştığım yerler hepsi hala beynimde yani şu an. En son 97 senesinde gittim. Bir daha gidemedim. Anlatırken diken diken oluyorum şu anda. Çok katliam oldu. Benim bir tane dayımın oğlu 23 yaşında, o şehit oldu. Halamın oğlu, o da şehit oldu. Yani bir sürü akrabam şehit oldu. Sadece onlar ikisi değil. Gittiğim zaman ben şok olmuştum yani. 97 senesinde gittim. Hem dayımı rahmetli ziyaret etmeye hem yardım götürmeye hem gittiğim zaman hüngür hüngür ağladım. O Saraybosna'yı gördüğüm zaman bir tane sağ cam kalmamış, ev kalmamış. Hepsi delik deşik olmuş. Otobüs istasyonu yakılmış. Tren istasyonu yakılmış. Bütün şeyler yakılmış. Millet perişan bir vaziyette. Akrabalarını kaybetmiş, yakınlarını. Gene de Türkiye'den giden yardımlarla yaşıyorlardı. Ama büyük katliamlar olmuş yani. O yüzden felaket, büyük bir felaket.